Ya o araba duruyor da sen nereye fırlıyorsun be?
Ya sen ne konuşsan, kamera açıktır, haksızsın, yola atmışsan konuşma. Yaya geçidi yoktur. Sus ya, sus ya. Sen ne konuşsan dayı? Sen ne konuşsan? Bana kadının arasındadır.
Kadının arasında değilsin adam.
Tamam sen ne konuşsa? Hata benim hatamdır. Sen ne girirsen olaya? Afgan kesmişsiniz, Polat Alemdar olmuşsunuz. Ne diyorsunuz?
Lan geç diyor.
Tamam sen ne mi gitsene yoluna.
Adamları adam üzerinden mi geçiyor?
Allah Allah. Ulan hepiniz ne olmuşsunuz sen ne olmuş böyle ya? Siz memleketin abisi olmuşsunuz. Gelen gidene Afgan kestiniz ya. Hayırdır ya? Ula dayı tövbe estağfurullah. Ula bu adamla tartışacağım gelmiş bana ne diyor ya?
Tamam benim güzel kardeşim. Tamam.
Abi hakkını helal et, bir şeyim var. Hastanelik bir şeyim var, götürürüm seni.
Helal et, yok çok
Ya dayı bir şey dememiş gelmiş laf ediyor bana, hayırdır diyor. Ya ayıptır da.
Ya.